Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.
Çok yanlış izlenim var. Çünkü ilk geldiği zaman hasta mesela ilk tedaviye geliyor, tedavisine başlıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Bitiminde diyor ki, yani şaşırıyor, bitti mi şimdi diyor. Evet dediğinizde ama nasıl yani hiçbir şey olmadı diyor. E, bir şey olmayacaktı zaten dediğinizde de ama bana ayılacaksın, bayılacaksın o şekilde anlattılar diyor. İşte dışarıda gerçekten çok yanlış bilgi veriliyor. E, bilen de bilmeyen de yorum yapıyor. Biz her zaman hastalarımızın bize ve doktoruna güvenmesini söylüyoruz. Biz yan etkilerle nasıl baş etmesi gerektiğini e, öğreteceğimizi söylüyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten de e, sonraki tedavide geldiğinde gerçekten hiçbir şey olmadı diyor. Ne kadar yanılmışım diyor. Yani bize inanırsalar, bizi de e, tavsiyelerimize uyarsalar çoğu hastalarımız rahat geçiyor tedavi e, sonraları.
Yanlış yönlendirmelerden doğan korkular. Bu arada kemoterapi sanıyorum şöyle bir yanlış inanış da var. Bir tek ilaç gibi düşünülüyor ama kemoterapi, yanlışsam beni düzeltin lütfen, e, farklı kombinasyonlarda ilaçların karışımı ve bu sanıyorum kişinin durumuna, hastalığına, artı kilosu, boyu bir takım e, faktörlere göre hazırlanıyor değil mi? Herkese bir paket şeklinde aynı ilaç verilmiyor.
Tabii ki.
Doğal olarak herkese aynı yan etkiler görülmüyor.
Tabii.
Artı aynı ilaç verilse bile belki benim yan etki göreceğim bir başkasından farklı.
Bazen mesela bir bekleme süresi oluyor içeri girene kadar veya içeride tedavi görürken bile birbirleriyle sohbet ediyorlar ve sürekli kıyaslamalar yapıyorlar. Eskiden P A M cihazıyla vermezken e, kemoterapileri, işte onunki hızlı gidiyor, kendi serumunu da açabiliyordu hasta veya onunki yavaş gidiyor, ben de benimkinin de yavaş gitmesini.
Evet.
Bir de hep şöyle bir inanç var, ne kadar yavaş verilirse ilaç o kadar yan etki az oluyor. Öyle bir şey asla söz konusu değil. Biz her zaman hastalara söylüyoruz, herkesin hastalığı farklı, kimseyle kendinizi kıyaslamayın. O yüzden hastalık farklı olunca ilaçlar farklı. Aynı hastalıktan olup e, hastalık derecesi farklı olunca da farklı ilaç verilebiliyor. Ama burada dediğiniz gibi en önemli etken bünyedir. O yüzden hiç kimseyle birbirinizi kıyaslamayın diye sürekli e, söylüyoruz hastalarımıza. Yani bu şekilde tabii aralarında e, konuşmalar, kıyaslamalar olabiliyor. Ama tabii ki de bu doğru değil. Çünkü her bünyede farklı bir etki yapabiliyor ilaç.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.